Sevgi ve saygıyla konu insan hakları. Yazık ki yaşamış olduğum toplumda basit konularda bile insanlara insan haklarını anlatmam bazen uygun olabiliyor. Hani sen bir insana şunu anlatmak zorunda değilsin. Başkasını rahatsız etme, başkasına küfretme, başkasının düşünce hakkına, başkasının yaşam hakkına, konut hakkına saygılı ol. Eğer bir insan zaten belli bir kültür ve erdem düzeyindeyse senin bu insanlara bunu anlatman gerekmiyor. Fakat ben öyle bir yerde yaşıyorum ki insanlar bu kadar basit bir konuda bile zorba olabiliyor. Mesela ben sırf İslam'dan ayrılmam nedeniyle defalarca benim kapıma haka, saldırı, hani tabii çocuklar hani tekme atma tarzında. Yani böylesi olumsuz durumlar olabiliyor. Hani bunlarla konuşsan, kardeşim tamam ben buyum. Ne için zarar, ne için zararlı olmaya çalışıyorsunuz? Hani sonuçta herkesin bir düşünce özgürlüğü var. Müslüman olmanın bir özgürlük olduğu düşünülüyorsa, Müslüman olmamanın da bir özgürlük olduğunun düşünülmesi gerekiyor. Fakat yazık ki düşünce özgürlüğü konusunda basit haklar bile insanlara verilmiyor. Ve bakıyorsun, ben mesela kendi kapıma pencereye bazı yazılar asmıştım. Yırtılabildi. Peki o halde sen diyebilir misin ki bir insan benim inancım nedeniyle beni eziyor? Sen eziyorsun. Sen bir insanı kendi evinde bile rahatsız ediyor isen sen kendinin mazlum olduğunu söyleyemezsin. Ve bunu yapan çocuklar acaba büyükleri tarafından reddedilmiş olsalardı bu işleri yapabilirler miydi? Yani bu çocuklar aslında kim insanların bir sonucu veya etkilenmesiyle bu işi yapmıyorlar olarak düşünülebilir mi? Veya ben mi uyduruyorum? Yani çocuklar kendiliklerinden mi bunu yapıyorlar? Hiçbir büyüğün yönlendirmesi ve etkisi olmadan. Neyse, kısaca şunu belirtiyorum. Özellikle bu yaşadığım toplumda düşünce özgürlüğü, inanç özgürlüğü, insan haklarına saygı, Tüm insanların birbirine kardeşçe davranması gerektiği, akıl ve vicdana sahip olduğu yönündeki haklar ihlal ediliyor. Yani bir insan senin gibi düşünmüyor diye sen o insana saldıramazsın. O insanı incitemezsin. O insanı zararlatamazsın. O insan senin sonuçta görüşlerinden farklı olabilir. Hani bir insan Hristiyan olabilir, bir insan dinsiz, bir insan komünist, bir insan antiteist veya ateist, deist, agnostik, Müslüman veya şeriatçı veya kendince çok daha farklı görüşlerde olabilir. Eğer bir insan insanlara zarar vermiyorsa bedensel olarak, sen sırf bu insanlar düşüncesi nedeniyle fitne kaynağıdır diye o insanı rahatsız edemezsin. Artı eğer bu insan sonuçta eğer kendi değerlerini savunuyorsa, sen nasıl ki kendi inancının örgütlenmesini bir hak olarak düşünüyorsan, bu insanların da kendi düşüncelerini savunabilmelerini hak olarak görmek zorundasın. Ve bunların hakkına destekçi olmak zorundasın. Hani sen desen ki Avrupa'da mesela cami kurulsun. O halde burada da kilise kurulmasına saygılı olacaksın. Desen ki Rusya'da cami kurulsun. O halde burada da komünist olan insanların örgütlenmesine saygılı olacaksın. Komünist düşmanı olmayacaksın. Hani desen ki komünizm insanlara zarardır. Komünizme göre de sen zararlısın. Fakat birbirinizle erdem sınırları içerisinde konuşmayı bileceksiniz. Sen desen ben doğru, diğeri yanlış. Diğeri dese ben doğru, diğeri yanlış. Bu insanların nice konularda birbirlerine saldırmasına da neden olabilir. Ne yapacaksın? Ben doğruyum ve görüş alışverişine açık olacaksın. Ve bakıyorsun defalarca bir saldırı olmasına rağmen bir defa bile bir insan çıkıp da internetten mesela kendi eleştirilerini gayet böyle erdemli bir tarzda sunmayabiliyor. Yani benim bir abimin tanıdığı müstesna. Hani onunla bu konuda bir düşünsel alışveriş olabildi ve yararlandım. Teşekkür etmiş olayım ve Cenab-ı Hak ondan razı olsun demiş olayım. En azından hani bana düşünsel bir alışveriş ortamı oluşturabildi. Ya bir ilahiyatçı bana bir mail gönderdi. Sadece bunu göndermesi bile bir güzelliktir. En azından hani sonuçta bir diyalog yolunu tercih edebildi. Onun da ona da güzellik olsun.
Fakat bir de bunun dışında insanı bulunduğu ortamda bile rahatsız edebilecek, insana deli muamelesi yapacak ki öyle bile olsam. Yani sen sonuçta bir deliye sen deli olarak davranabilir misin? Sen bir deliye taş atabilir misin? Bir deliyi kendi evinde bile rahatsız olacak tarzda incitebilir misin? Hatta bir köpeğe bile yapabilir misin? Fakat günümüzde hayvan haklarının bile belirlendiği bir süreçte yazık ki daha henüz insan hakları, inanç hakkı veya inançsızlık hakkı toplum tarafından saygıyla karşılanmıyor. Sen sırf kim insanlar gibi düşünmüyorsun ya inanmıyorsun diye toplum sana düşman olarak bakabiliyor. Ve ben de diyorum ki işte bu insanların ne kadar zorba olduğunun göstergesidir. Hani bir insan senin gibi düşünmeyebilir. Fakat senin gibi düşünmeyen insan acaba insanlığa yararsız mıdır? Ve sen kendin gibi inanmayan insanların yardımı olmadan, onların katkıları olmadan acaba bugünlere erişir miydin? Kullandığın bir elektrik, icat eden insan ne Müslümandır ne Hristiyandır. İncil'i bile reddeden bir insandır. Thomas Edison. Veya günümüzde bilgisayarların geliştirilmesine neden olan bilim insanları bir araştırılsa yüzde kaçı Müslümandır? Ki Müslüman kimliğinde olsalar bile dinlerinden dolayı mı acaba bilgisayarı geliştirdiler? Yani şunu iyi anlamak lazım. Mesela bir internet dünyada nice insanlar kullanıyor ve bundan yararlanmayan bir İslam ülkesi de yok. Bilmiyorum yani İslam ülkeleri arasında interneti hiçbir tarzda kullanmayan bir ülke var mı? Nice kurumlar kullanmıyor mu? Veya ne diyeyim bir çamaşır makinesi, bulaşık makinesi veya bazı robotlar, saatler veya Japonların dünya üretimi, dünya teknolojisine kat, dünya tekniğine katkıları veya Çin'in dünya tekniğine katkıları, hatta mesela bir İran'la Çin arasındaki ilişki veya bir İran'ın gelişmesine neden olan Rus bilim insanlarının İran'ı etkileyebilmesi. Yani sen hani dese madem ki eğer Müslüman olmayanlardan bu kadar nefret ediyor idiysen sen bu insanların yardımını ne için kabul ettin ki? Madem ki onların bilgilerini hikmet olarak kabul ediyorsan dine göre, o halde hikmet olarak yararlandığın bilgi sahipleri olan insanlara da insani olarak saygılı olacaksın. Sevmeyebilirsin. Saygı zorunlu, sevgi ise zorunsuzdur. Yani insanları sevmeyebilirsin fakat saygılı olmak zorundasın. Düşmanına bile küfredemezsin. Düşmanına bile hakaret edemezsin, saldıramazsın.
Hani düşünsel olarak eğer bir insan senden ayrı bir durumdaysa. Fakat yazık, ben hala da böyle basit konuları insanlara aktarabiliyorum. Konu dokunulmazlığı. Yani ben böyle bir görüntü kaydını tarih iki bin on üç üç Mart. Bunu böyle bir toplumda Diyarbakır gibi bir yerde yapabiliyorum. Acaba ben İsveç'te, Norveç'te, Estonya'da, Letonya'da olsaydım böyle bir görüntü kaydını insanlara yapmak zorunda kalır mıydım? Veya ben bir Amerika'nın kısmen hani medenileşmiş olabilen veya hani hukukçu olan insanların veya hani bazı batı illerinde kısmen belli bir kültür seviyesinde olabilen insanların arasında olsaydım ben bu görüntü kaydını yapmak yani yapar mıydım? Yazık ki yaşadığımız toplumda öyle insanlar var ki kendileri gibi düşünmeyen insanları dünyada değil bir fazlalık, hatta dünyaya zarar olarak düşünebiliyor. Yani onun zihnindeki dünya kimlerden oluşur? Kendisi gibi düşünen, inanan insanlardan oluşur. Peki düşünce yani doğru sadece senin inandığın tarzda mıdır? Sen bile eğer yaşarsan elli sene boyunca, elli sene içerisinde her birkaç senede bir belki görüşün değişecek. Hani dine bile bağlı olduğunu zannetsen senin dinle ilgili bile görüşlerin oranda değişecek. Cemaatlerle, mezheplerle alakalı hatta ayetlerden hüküm konusuyla ilgili olarak görüşlerin bile sabit olmayacak. Beş sene önceki halinle beş sene sonraki halin aynı olmayacak. Sen bile değişiyorsan, sen nasıl diyebilirsin ki tüm dünya benim gibi inansın? Senin hangi zamanındaki gibi inansın? Yani beş sene önceki halin gibi mi inansaydı? Beş sene sonraki halin gibi mi? Veya on beş sene sonraki halin gibi mi? Sen bile değişiyorsun, diyemiyorsun hani benim görüşüm sabittir, değişmez. Ve sen nasıl dünyadaki insanların görüşlerinin farklı olmasından rahatsız olabilirsin ki? Sen kendi görüşünün doğru olduğuna inanmış olabilirsin. Fakat başka insanlar da kendi görüşlerinin doğru olduğuna ve bu uğurda ölümü kabul edecek kadar fedakar davranışlara yönelebiliyorlar. Belki cümleyi yanlış oluşturdum, özür arzıyla. Yani yazık ki bu yaşadığım toplumda inanç özgürlüğü, inançsızlık özgürlüğü, din özgürlüğü, dinsizlik özgürlüğü, hatta konu dokunulmazlığı Biraz sorgulanması gereken bir, bu sorgulanması gereken değerlerdir. Yani bir insan sırf kendisi gibi inanmıyor diye evinde bile rahatsız edilen insan, ben kendim olabiliyor. Yanlış değilsem bir felsefeci kaldığı yerde bombalanabiliyormuş. Yani artık otelde kalmış, otelde bombalanmış. Yani peki bu insan ne yapsın? Malcolm X, o da mesela hani Müslümandı. O da evinde, evine saldırı düzenlendi. Veya hani benimki de basit çaplı. Küçük saldırılar, küçük çocukların kapıya tekme atmaları. Fakat bu bir çirkefliğin dışa vurumu değil midir? Yani insanların birbirlerine farklı görüşlü olabilseler bile saygılı oldukları bir yapının oluşması gerekebiliyor. Ve şunu anlamak lazım, ben zaten bu toplumdan çok da böyle ileri bir saygı düzeyini beklemiyorum. Çünkü toplumun hani düzeyi pek böyle gelişkin değil ki. Fakat benim asıl rahatsız olduğum konulardan bir tanesi insanların dobra bir tarzda kendi düşüncelerini ortaya koymaması. Sen ne kadar hani saldırıya maruz kalsan da kendi görüşlerini en azından dobra bir tarzda ortaya koyabilirsin veya senin görüşünü reddeden insanların güdümünde olmazsın. En azından hani kendi düşünceni ortaya koyabilirsin. Münafık olmayabilirsin. En azından hani insanların da bunu yapması gerekiyor. Ben bu görüntü kaydı vasıtasıyla ikiyüzlülüğü protesto ediyor ve insanların sırf farklı görüşleri veya inançsızlıkları veya inançları nedeniyle mazlum oluşlarını özellikle ben sorgulanmayı gerektiren bir durum olarak sunmuş olayım. Herkes senin inancında olmak zorunda değil. Ve eğer sen kendin gibi olmayan insanlara saldırırsan, senin de saldırılma ve cezalandırılma gereğini de anlaman gerekiyor. Ve ben böyle insanların sonuçta anladığı tarzda tepki oluşturulmasını da belirtmiş olayım. Hani eğer bir insan konuşmaktan anlıyorsa konuşmak, yok eğer sertlikten anlıyorsa o sertliğin oluşturulması için bir güç oluşturulmasını ve kimi insanlara karşı gerekirse tepki oluşturulmasını belirtmiş olayım saygıyla.